Bir gün baksam ki gelmişsin Bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yağar Gözlerinde bir bitmez bir tükenmez güzellik Saçlarında ilkbahar Bir gün baksam ki gelmişsin Gülüşünde taze serin bir rüzgar Ellerin yine eskisi kadar güzel Çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar Bir gün baksam ki gelmişsin Hasretin içimde sonsuzluk kadar Şaşırmış kalmışım birden bire çaresiz Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar Bir gün baksam ki gelmişsin Ne yüzünde bir gölge Ne dilinde sitem var Tozlu pabuçlarını gözlerime sürmüşüm Benim olmuş dünyalar